15 Ekim'den itibaren bakım ve onarım çalışmaları nedeniyle uçuşlara kapatılan Elazığ Havalimanı 29 Kasım'da Ankara'dan Elazığ'a yapılacak uçuşla havayolu trafiğine yeniden açılacak.
15 Ekim tarihinde bakım, onarım çalışmaları nedeniyle uçuşlara kapatılan Elazığ Havalimanı'nda çalışmalar tamamlandı ve yeniden uçuşların yapılacağı tarih netleşti. Edinilen bilgiye göre Elazığ Havalimanı'nda 29 Kasım tarihinden itibaren uçuşlar yeniden başlayacak. Yaklaşık 45 gün boyunca bakım ve onarım çalışması yapılan Elazığ Havalimanı, 28 Kasım 23.55'te Ankara Esenboğa Havalimanı'ndan kalkacak uçağın 29 Kasım gece saat 1'de Elazığ'a iniş yapmasıyla havayolu trafiğine yeniden açılmış olacak. Elazığ Havalimanı paralel pist ve müteferrik işler kapsamında yeni yapılan pistte taksi yollarının tamamlanıp mevcut piste bağlantılarının yapılabilmesi, pist şeritlerinin tesviye edilmesi ve gerekli havacılık tedbirlerinin alınabilmesi için bir süredir kapalı kalmıştı. Yoğun gerçekleşen çalışmalar kapsamında Elazığ Havalimanı'nda ana pistin onarıldığı, inşaatı devam eden paralel pistle taksi yollarının tamamlanarak mevcut piste bağlandığı öğrenildi. 29 Kasım'da tekrar hizmet vermeye başlayacak olan Elazığ Havalimanı'nın açılmasıyla birlikte yolcular uçuşlarını yeniden Elazığ'dan yapmaya devam edecek.